Bir mizah insanı olmaktan, mizah yazarı olmaktan asla vazgeçmemiştir. Aziz Nesin'i ilginçtir. Belki de dört kuşak birden anar. Yani şu an aramızda olmayan bizden büyük kuşaklar, aramızda olan yine benden büyük kuşaklar, benim kuşağım, benim kuşağımın çocukları ve belki onların çocuklarının kuşağı da yavaş yavaş öğrene gelerek yüzyılımız içinde çok az insana edebiyatta mal olabilecek bir değere aynı zamanda sahiptir. Bilgisidir. Bu açıdan da çok anlamlı ve kıymetlidir. Daha sonra hepimizin hayatında ve dünyanın belki de çok kirli, karanlık ve acıtıcı takvimlerinden birisi Sivas yangını da, Sivas katliamını biliriz. Ve Sivas katliamında Aziz Nesin şans eseri kurtulan arkadaşlarımızdan, abilerimizdendir. Orada yakılan ve bu hunharca katliama kurban giden dostlarını saygıyla, sevgiyle anmış olalım burada. Aziz Nesin'i verin bize diye bağıran, çıldırmış bir topluluğun naralarıyla yakılan o kenti kaybettiğinde, yani romanları, öyküleri, anıları, denemeleri, masalları, çocuk hikayeleri, oyunları ve şiirleri ile kendi boyundan büyük kitaplara imza atmış bu insan bence boyundan büyük işlere girmekle de bize özel bir ayak izi bırakmıştır. Evet, şimdi onun ayak izlerini sırayla öğrenelim diye ilk sözü ben Mehmet Sadık Kırımlı'ya vermek istiyorum. Abi buyurunuz.
Değerli konuklar, bu bahar gününde böyle kapalı bir yerde Aziz Nesin'i konuşmak gerçekten güzel bir olay. Neden derseniz, Aziz Nesin bu ülkeye gerçek demokrasinin ne olduğunu yazılarıyla, tavırlarıyla anlatmaya çalışan ve hiçbir şeyden önce de genel bir değerlendirmesini yapan değerli sevgili kuyumcu arkadaşımı da kutlayarak sözümü tamamlamak istiyorum, hemen girmek istiyorum. O nedenle burada Aziz Nesin'i konuşmak benim adıma, kendi adıma beni mutlandıran bir gün olacak. Değerli konuklar, ben Aziz Nesin'in genel olarak romanlarıyla ilgili, daha doğrusu edebiyat ağırlıklı olduğu için romanlarıyla nasıl bağdaştığını sizlere anlatmaya çalışacağım.
Romanlarıyla Aziz Nesin. Edebiyatımızda Aziz Nesin, gülmece ile özdeşleşmiş bir yazın insanıdır. Yaşadığı çağın acı gerçeklerini gülmece diliyle topluma yansıtan bir yazardır. Peki o bunu nasıl yapar derseniz, yergisel gülmece öğeleriyle yola çıkarak daha çok toplumsal ve gerçekçi yaklaşımla irdelediği hayatın ilginç kesitlerinden yansıyan olayları bütünleştirerek edebiyatın öngördüğü biçimde bir kalıba oturtarak yapardı. Aziz Nesin aslında çok yönlü bir yazın sanatçısıydı. Onda dergi yayıncılığı, öykü roman yazarlığı, oyun yazarlığı, deneme yazarlığı, gazetecilik, anı, özyaşam, günce, mektup, masal, fıkra, taşlama, antoloji, inceleme, şiir, söyleşi ve daha yazın sanatıyla ilgili aklınıza ne geliyorsa hepsinde mutlaka emeği olan bir sanatçı.
Nasıl izlendim bilmiyorum. Tahammülünüze sığınıyorum. Aziz Nesin gibi yazarlar yazdıklarının niteliği bir yana dünya görüşlerinden dolayı özellikle devlete bağlı kurumlar açısından yalnızca ya da genellikle savcıların ya da adliyelerin ilgi alanına girmiştir. Kültür ve sanat kurumları tarafından yeterince sahnelenememiş, yayınlanmamış, evleri hariç basılmamış ve yeterince filme çekilmemiştir. Bu durum halkından ve ülkesinden başka hiç kimse için üretmemiş sanat emekçilerinin ülkelerinden, insanlığından uzaklaştırmanın, araya perde koymanın öteki adıdır. Bir başka açıdan ürettikleri dallarda öncü, avantgard ürünleri geleneksel kolaycılığımız, cesaretsizliğimiz, korkaklığımız ve bu türlere dair bilgisizliğimiz nedeniyle yeterince değerlendirilmiştir. Aziz Nesin genelde yazarlık, özelde tiyatroda bu söylediklerimize tipik ve önde gelen bir örnektir. Aziz Nesin daha ilk yazdığı ürünlerden Marko Paşa ve Ötekiler, takma adlarına, yazma zorunluluğundan tank olaylarına, barış davasından 12 Eylül'e didişmesine, nihayet Sivas katliamına varan bir çizgide aydın, yurtsever, ödünsüz bir kişilik tavrıyla son anına
Getirir gerçekten. Bakın ne diyor. Değerli okurlarım, şiir kitaplarına kitabın eleştirilerini, yorum ve değerlendirmelerini koymak gelenek ve töresi yoktur. Böyleyken ben yine de şiir kitaplarıma şiirlerin eleştirilerini koyacağım. Bunu niçin yaptığımı anlayacağınızı biliyorum. Aslında o eleştirmenleri de eleştirmiş oluyor yine mizahi bir şekilde. Daha sonra asıl en kızdığı eleştiri ünlü eleştirmen Fethi Naci'nin Ocak 1981 Millet Sanat Dergisi'nde şöyle diyor Fethi Naci. Aziz Nesin'in şiirleri de ayrı bir konu. Aziz Nesin gibi yaşını başını almış bir yazar o lafları şiir diye nasıl yayınlar? Anlamak zor. Karadeniz'de yapı ustaları ne kadar mimarsa gülmece yazarı Aziz Nesin de o kadar şair. Eyvah eyvah. Şimdi buna karşılık da Çekoslovak Türkolog Ludek Hřebíček 10 Ağustos 1984 tarihli mektubunda Aziz Nesin'e şunu yazıyor. Aslında bunu yazarken Fethi Naci'ye de cevap yazmış oluyor. Sondan başa kitabınızdaki şiirlerden dördünü çevirdim. Kısa bir ön sözde Fethi Naci'nin sizin için yazdığı eleştiriyi de ekledim. Bu eleştirmen istemeyerek de olsa yapıtlarınızın estetik prensibini de keşfetmiş oldu. Bu yüzden milyonlarca okur sizi seviyor. Siz soğuk mimari yapmıyorsunuz. Şiirlerinizi gerçek yaşamın tuğlalarından örüyorsunuz.